Oo, tatlı servisi mi var?
Evet Nazlı Hanım, şimdi servis yapacağım.
Yok yok, sen ne yap biliyor musun? Bana bir dilim kesiver, ben onu odamda gömerim.
Tamam.
Bir saniye, ben onu alabilir miyim? Ya tabii ayın bazı dönemleri daha bir tatlıya düşkünlüğü oluyor insanın. Yoksa hayvanlığımdan değil yani.
Estağfurullah Nazlı Hanım.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yolculuk nereye acaba Haluk kişisi? İyi akşamlar, kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, şey ben Haluk babamın arabasından eşyalarımı alacaktım da bu bahaneyle de size pasta getirdim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti canım, lafı mı olur? Hadi iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Açık unutmuş keriz.
Orhan iyi akşamlar. Az önceki hanımefendi nereye gitti?
Haluk Bey'in üvey kızı mı?
Evet.
Arabadan bir şey alacakmış.
Eminim öyledir. Afiyet olsun Orhan.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Ne yapıyorsun sen burada?
Sen ne yapıyorsun?
Hadi çık şuradan, gebereceksin.
Ya çıkamam. Ya kapatsana kapağı.
Ya hadi çıksana kızım, ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Ne istiyorsun benden? Ne, ne istiyorsun ya? Sürekli her yerde karşıma çıkıyorsun. Üstüme böcek falan mı yerleştirdin?
Ya Allah aşkına içerideyken bagajın kapağını nasıl açmayı düşünüyordun?
Meslek sırrı söyleyemem. Laf israfı olmasın.
Hayır bıraksam bir iki saat falan yaşardın zaten.
Üç buçuk.
Oha.
Tam üç buçuk saat içeride kalabiliyorum. Daha önce de denedim.
Hayır, ona oha değil. Sen bunu bir de daha önce denedin öyle mi?
Herhalde yani. Kendimi hiç riske atar mıyım?
Vallahi. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim?
İyi akşamlar.
Ay tövbe tövbe.
Kız Selin, nereye gidiyorsun sen gecenin bir saatinde böyle giyinmişsin kıyafetler falan?
Vay, hayırlı işler gençler.
Ya kızım ne diyorsun sen?
Var ya, yandan yemiş peri masalı gibi olmuşsunuz. Bohem prensle ayı prenses.
Ya senin yanında sarımsak yok mu? Tut şunun yüzüne de uzaklaşsın.
Ya siz hangi kabilenin dilini konuşuyorsunuz ha? Anlamıyorum da sizi.
Kız, sen hani hiç sevgili yapmayacaktın?
Oha Selin ya, oha oha. Ne sevgilisi ya, hiçbir şeyim değil bu benim.
Bu mu?
Yani özür dilerim. Yani lafın gelişi öyle dedim.
O zaman ben olayı tamamen yanlış anladım. Siz gece gece Yasin okumak için buluştunuz. E Allah kabul etsin o zaman.
Selin, sen nereye gidiyorsun gecenin bu saatinde, bu kılık kıyafetle ha?
Kızım benim gizli saklım yok. Emre ile buluşacağım.
Sen Emre'yle buluşacaksın. Ben anneme hiçbir şey söylemeyeceğim. Annem de senin bacaklarını çıt diye kırmayacak, öyle mi?
Kalıyorsan ben gidiyorum.
Ya sen de bir dur. Yani lütfen bir durur musun?
Hakkında uzaklaştırma kararı çıkan Emre değil canım, Savaş. Ve bunu Rana duyarsa, anneme de söylerse o zaman ne olur sen bir düşün.
Eğer sen bunu birine söylersen sen onu bir düşün.
Sen söylemezsen ben de söylemem. Min min yani.
Bu konuyu hallettiğimizi sanıyordum.
Ya git işine sen de.
Ne halin varsa gör.
Oo. Hani gelmiyordun oğlum?
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yaptın? Ektin mi?
Yok dur ee, şey...
Maalesef ekemedi. Ne haber şekerim? Al bunlar da cips.
Ya çok ısrar etti yoksa beni biliyorsun ya.
Emre şaka mı bu? Girebilirsin demedim.
Ay ben de çok umursadım.
Dokunma hiçbir şeye.
Korkma korkma. Yemedik. Annen zevkli kadınmış. Çok şık ev. Evde yok mu?
Sana ne kızım?
Ben de anne ol, bir yemek yersiniz falan diye düşünmüştüm. Biz annemle iki gün görüşmesek birbirimizi özlüyoruz biliyor musun?
Bizim öyle taşla romantizminde cıvık bir ilişkimiz yok da.
Emre duydun mu? Ali ilk defa bana açıklama yaptı. Demek ki yarasına bastı.
Kime gülüyorsun Haluk Efendi? Sen dur. Ben şimdi sana suçüstülerin en büyüğünü yapmazsam. Ya ödümü patlattın. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya sen küçükken kafanın üstüne düşmüş olabilir misin? He? Frontal loba bir darbe almış olabilir misin?
Ne dediğini anlamamı mı bekliyorsun? Niye geldin ki sen?
Bu olmadığından emin olmak için geldim.
İyi, oldun bak boğulmadım. Şimdi gidiyorum. İyi akşamlar.
Bak kafanı eseni yapıyorsun. Eyvallah tamam yap. Dayım seni karşısında görünce ne yapmayı düşünüyorsun ha? Ne açıklama yapacaksın?
Ben ona niye açıklama yapacağım ya? Annemi elin kızlarıyla aldatan kendisi. O bana açıklama yapacak.
Hala kız diyor ya. Bak yok kız falan yok ortada. Anladın mı?
Ya şimdi yoksa bile muhtemelen gelecek. Az önce telefonda Brad Pitt görmüş Selin gibi gülüyordu.
Ya kimse gelmezse?
Ya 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 aklımı niye karıştırıyorsun? Kaçırdım işte adamı.
Haklısın ya. Bırakacaktım, rezil olmanı izleyecektim değil mi? Salağım seni kurtardı.
Bravo. Ne yapayım peki ben şimdi burada, bir fikrim var mı?
Bagaj. Tekrar gir istersen. Motor şurada. Gelecek misin?
Sanki başka seçeneğim var da.